Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makyaj koleksiyonu çekiyorum. Bu Modacı Kızlar'daki benim ilk videom galiba. Alara, yani benim adaşım, kankam iki tane video atmıştı. Biri duyuru, bir de kış, bilmiyorum, kış sevdiklerim, kış ayında kullandıklarım, sevdiklerim gibi bir video atmış galiba. Yeni gördüm onu da. Ben de şimdi makyaj koleksiyonu videosunu atıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu arada yorumlarda bazı şeyler gelmiş, işte karşılıklı abone olalım falan. Ben ona yorum yaptım. Yanlış anlamasın arkadaşımız. Biz Alara çok aradığımız için ben kendi kanalımdan ona yorum yaptım. Bizim Alara ile iki tane kanalımız var. Biri Modacı Kızlar, bir de Alara Naz. Modacı Kızlar galiba daha çok kullanıyoruz ama bilmiyorum. Alara Naz'ı da kullanıyoruz. Ona da yeni video yüklemeye çalıştık. Bugün ortak video çektik Modacı Kız Alara Naz'a. Neyse, ben de hemen makyaj koleksiyonuma başlıyorum. Bu şekilde bir korumam var. Ben bunu kanalımda çekmiştim. Ama bayağı oldu çekeli kanalımda. Şöyle hemen başlıyorum. İlk önce burada bir tane benim paletim var. Kullanışlı bir palet. Burada allığı var. Diğerleri far ve bu fırçaları gerçekten beğenememeye başladım. Canımı acıtıyor bu fırçaları. Sonra Golden Rose'un burada bir paleti var. Görüyorsunuz beşli seti. Bu şekilde. Görüyorsunuz. Böyle 5 tane renk var içerisinde. Bir dakika Nisa. Bu şekilde bunu da kapatıyorum ve buraya yerleştireyim. Sonra iki tane Essence'ın bu tekli farları var. Bu siyah mı? Bu siyah rengi. Evet, bu şekilde. Bu siyah rengi. Çok pigmentli bir ürün. Bu da böyle altın gibi bir renk. Bu da çok güzel böyle simli bir renk. Böyle iki tane rengimiz var. Aşırı pigmentliler. Şöyle değdirdim. Ve sonuca bakın. Gerçekten çok pigmentli ürünler. Aşırı aşırı. Şöyle yine göstereyim ben. Görüyorsunuz. Direkt boyuyor ellerimi. Bunları da kapatıyorum. Sonra burada Avon'un bir allık pudra fırçası var. Yalnız bunu yere düşürmeyin çünkü ben bunu yere düşürdüm ve sonuç bu şekilde. Ama yine de hani bir kötü fırça bozulma falan olmadı. Hala fırçam çok kullanışlı. Sonra burada bir tane Lip Seed Lip Balm var. Bunu annem almıştı hediye. Fondötenim var. Oriflame Skinder'in BB kremi SPF 30 içeren bir ürün. Magic Lip Balm var. Burada sonra tüm lip balmlarım sıralanmış durumda. Şöyle görüyorsunuz. Bunu buraya koyalım. Evet. Burada Nivea'nın Fruit Shine serisinden Cherry'si var.
Devam edelim. Burada iki tane Oriflame'in lip balmları var. Sonra Bodrum'dan hediye gelen bir lip balm var. Lip butter'ım var burada. Burada yine rujlarım var. Görüyorsunuz. 6 tane rujum var. Başlıyorum. Bu Avon'un bu şey neydi bu? Divine Wine ruju. Çok koyu bir renk. Ben daha çok bunu özel hayatımda kullanıyorum. Özel günlerde kullanıyorum. İkinci olarak Lancome'un şu lipstick'i var, ruju var. Sonra Avon Color Trend'in Rich Bobby. Şu harika kokan. Gerçekten çok müthiş kokuyor. Bu ruju var. Sonra burada Dinamik'in bu tanıtmıştım kendi kanalımda ben bunu. Bu ruju var. Gerçekten bunun rengi de çok harika. Turuncu. Ya, biraz böyle kırmızıya kalma bir renk. Sonra burada Gratis'ten almış olduğum, kendi kanalımda da videosunu çekmiş olduğum Sherbet Freeze, Raspberry Sherbet, iki adı olan bu rujumuz. Çok güzel kokuyor ve rengi de çok güzel. Arkadaşlar biraz fazla ses gelebilir şu an. Neyse devam edelim. Burada Avon'un bir ruju var. Görmüş olduğunuz gibi bitik. Ben bunu dudak kalemiyle uyguluyorum. Lip balmları tanıtmadım çünkü bu Modacı Kızlar kanalında onlar hakkında bir video çekeceğim. Sonra devam edelim. Burada iki tane Avon Color Trend'in tekli farları var. İlki bu yeşil tonlarında şöyle. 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 Bu da dört renk böyle koyu pembe, mavi, mor ve şu krem. Çok kullanamıyorum artık, krem far onlar. Sonra burada tüm kalemlerim ve burada bir tane dudak kalemi var. Hemen bunu tanıtayım. Eclipse'in bu dudak fırçası. Kalemi nereden çıktı? Dudak fırçası. Ve burada direkt göz kalemleri var. Bazılarını annemle ortak kullanıyorum. Mesela bu odaklıyım. Not'ın bu Navy 05 numaralı, odaklayabilirsem. Navy 05 numaralı bu şeyi. Neyi? Göz kalemi. Parlıyor birazcık. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunu aslında çok aşırı da pahalıya almadık. Her neyse. Garnier'in Lip Eye Express'i. Bunu da yeni aldığım 3 videosunda göstermiştim ama kendi kanalımda. Emily'nin kaç numara? 118 numaralı bu şeyi. Aman çok özür dilerim. Göz kalemi. Sonra burada şeyin L'Oreal Paris'in Color Right. Bu mavi rengi. Bu galiba şeydi. Portofino Blue 108 numaralı. Burada isimsiz bir kalem var. Yine burada isimsiz kalemler. Guardian Gold'un bu fırçalı kalemleri ve Avon'un Glimmer Stick bu kalem eyeliner'ı var.
Bu şekilde arkadaşlar, çok aşırı büyük bir makyaj koleksiyonum yok. Böyle küçük bir makyaj koleksiyonum var. Lip balm hakkında ayrıca video çekeceğimi de söyledim zaten. Koleksiyonum bu kadardı. Siz diyorsunuz işte annem bu kadar fazla koleksiyon yapmama izin vermiyor. Önerdiğin işte palet, ruj hangileri? Paletten bunu. Rujdan neyi öneriyorum? Şu lipstick ile bu dinamiği öneriyorum. Çok kalıcılar. Sonra kalemlerden şu Avon'un Glimmer Stick'ini ve L'Oreal Paris'in bu Color Right'ını öneriyorum. Ve bir de bu Gabriel'i öneriyorum. Bir kalemi kesinlikle almalısınız. Annemle ortak kullanıyoruz onu. Baby Lips'leri de yani lip balmlarımı da anlatacağım başka videoda. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Umarım Alara ile yakın zamanda video çekebiliriz. Çünkü acilen beraber video çekmemiz gerekiyor. Bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen haberimiz olmayı unutmayın.